İyi kalpli ve yardımsever bir tren istasyonu çalışanı olan Ed Jacobson'ın hayatında sıradan bir gündür. Ed gülümseyen yüzünün ardında derin bir acı gizlemektedir. Zihinsel sorunlu yetişkin oğluna bakmanın yükü evliliğine ve genel refahına zarar vermiştir. Ed kendini hiç istemediği bir hayatın içinde kapana kısılmış hisseder. Endişeleriyle boğuşup dururken bir gün tren istasyonunda gizemli bir kadın belirir. Ed'in daha önce hiç duymadığı Macon Heights adlı bir kasabaya bilet ister. Merak ve şaşkınlık içindeki Ed kadına Alton treni için bir bilet uzatır. Ancak kadın onu hayretler içinde bırakarak ortadan kaybolur. O gece eve dönen Ed, evinin önünde park etmiş bir polis arabası görür. Zihinsel sorunlu oğlu Sam'in başının yine derde girdiğini öğrenir. Sam'in öfke sorunları vardır ve bu kez bir gence saldırmıştır. Ed ve karısı Mary polise Sam'in bu davranışı asla tekrarlamayacağına dair söz verir. Daha sonra Sam günlük ilaçlarını alır ve Ed onu neşelendirmeye çalışır. Ancak Sam her zamanki gibi huysuzdur. Ertesi gün tren istasyonunda gizemli kadını tekrar görür. Ed bu kez daha önce hiç duymadığı bir kasaba olan Macon Heights hakkında bilgi almak için iş arkadaşı Bob'a danışır. Kadın gizemli kasabaya ulaşmanın tam 28 dakika sürdüğünü açıklar. Bob ona haritada böyle bir kasaba olmadığını gösterdiğinde kadın tekrar ortadan kaybolur. Bu sefer Ed kadının peşinden koşar ve Alton trenine biner. Ancak onu hiçbir yerde göremez. O akşam Sam başka bir şiddet nöbeti geçirir ve bu kez kendi ailesine zarar verir. Ed, psikiyatrist kliniğinde tren istasyonundaki kadını görünce şaşırır. Bu durum ona kadını görmesinin bir tesadüf mü olduğunu yoksa Sam'in kötüleşen durumuyla bir bağlantısı mı olduğunu düşündürür. Sam'den dışarı çıkmasını isteyen psikiyatrist, Sam'in ruhsal durumunun hızla kötüye gittiğini açıklar. Sam'in kendi iyiliği ve başkalarının güvenliği için yakında bir tesise kapatılmasını düşünmeleri gerekebileceğini söyler. Oğullarının sorunlarının ağırlığı altında ezilen Mary, Ed'in sahte gülümsemesinden nefret ettiğini belirtir. Buna karşılık Ed, Mary'e oğullarından korktuğunu ve acısını azaltmak için kendini iyimser olmaya zorladığını itiraf eder. Mary, kocasının dürüstlüğünü kucaklamak yerine böyle hissettiği için ona kendini suçlu hissettirir. Evlilikleri uzun süredir gergindir ve Ed kaderine boyun eğmiştir. Ertesi gün Ed, Macon Heights'i merak ederek Alton trenine biner. Zamanlayıcıyı 28 dakikaya ayarlar ve diğer yolcuların arasına oturur. Tam 28. dakikada garip bir şey olur. Etrafındaki insanlar hareket halindeki trenden atlamaya başlar. Ed de aynı şeyi yapar ve dışarı atlayarak yürüyen kalabalığa katılır. Yoğun sisin içinden bir kasaba görünür. Orada olmaması gereken bir yerdedir ama oradadır. Macon Heights kasabası. Ed, Macon Heights'e adım attığında içini bir huzur duygusu kaplar. Bir restorana girer ve mobilyalara dokunarak varlığından emin olur. Güzel garson ona biraz çay ve en sevdiği turtayı getirir. Bu enfes tatlar onu bir lezzet diyarına götürür. Ed yeni nişanlanmış bir çifte rastlar ve bu çiftin heyecanı Ed'in içinde uzun zamandır kaybolmuş bir sevinç duygusunu ateşler. Macon Heights, neşeli ziyaretçilerin travmalarından kaçmak için geldikleri pastoral bir kasabadır. Ed bir bankta soluklanıp çocukların kaygısız kahkahalarını izlerken kadın tekrar belirir. Ed kendi akıl sağlığını sorgular ve kadının bir hastalık belirtisi olup olmadığını merak eder. Kadın Ed'in olumsuz tepkisinin mutsuzluğa alışkın bir adamın tipik tepkisi olduğunu belirtir.
Macon Heights'in ona getirebileceği mutluluğa kalbini açması için onu teşvik eder ve eve döndüğünde hayatının değişmiş olacağına dair söz verir. Akşam Ed diğer yolcuların peşinden trene binerek geri döner. Eve ulaştığında Mary onu sevgi yağmuruna tutar ve bu Ed'in çok hoşuna gider ancak gözüne bir şey takılır. Sam'in her zaman duvarları süsleyen resmi yerinde yoktur. Ed ve Mary çocukları için sevgiyle hazırladıkları odaya girer. Hiçbir zaman anne baba olamadıklarını hatırlayınca içlerini bir hüzün kaplar. Öte yandan Sam'in aradan çekilmesiyle Ed nihayet evlilik mutluluğunun tadını çıkarabilir. Ed hayatının bu versiyonunu daha çok sevmiştir. Ta ki istasyonda Sam'i görene kadar. Kafası karışan Ed onu kovalamaya başlar. Ancak Sam hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolur. Bunun üzerine Ed bir zayıflık anında yıllarca mücadele ettikten sonra hayatın ona bahşettiği ödülleri takdir etmek yerine olumsuzluğun düşüncelerine geri dönmesine izin verir. Ed aşırı düşünme tuzağına düşer ve Macon Heights'in ardındaki gerçeği çözmeye başlar. Bir zamanlar kasaba hakkında haber yazmış olan Martin adında emekli bir gazeteciyle tanışır. Martin, Macon Heights'in Bay Macon adlı bir inşaatçının vizyoner bir projesi olduğunu, ancak kasabanın tam olarak hayata geçirilemeden önce trajik bir şekilde akla hayale gelmeyecek bir cinayete kurban gittiğini anlatır. Bay Macon'ın cesedini kızı Linda bulmuştur. İşte o zaman Ed, gizemli kadının Linda Macon'dan olduğunu anlar. Macon Heights artık sadece Linda tarafından seçilen insanlar için vardır. Bağımlılık yaratan bir çekime kapılan Ed, kendini Macon Heights'e geri çekilmiş hisseder. Kasabada zencefilli kekin tadını çıkarırken ve nişanlanan çifte bir kez daha yolları kesişir. Bu kez sonsuza kadar mutlu kalmanın gerçekten mümkün olup olmadığını merak eder. Sonrasında küçük bir oğulları olan bir çift görür ve Sam'i özlemeye başlar. Doğru şey yapıp yapmadığı konusunda şüpheye kapılır. Bir kez daha Sam'i görür. Ed eve döndüğünde Mary'nin de aynı şüpheleri paylaştığını görür ve hayatlarının bir çocukla daha iyi olup olmayacağını merak eder. Gecenin ilerleyen saatlerinde Ed tavan arasından garip sesler duyar. İçeri girdiğinde bir televizyon ve video kasetleri görür. Kasetleri izledikçe Sam'le ilgili anıları canlanır. Hem güzel zamanları hem de birlikte yaşadıkları zor anları hatırlar. Ed yaşadığı zorluklara rağmen oğluna duyduğu derin özlem ve sevginin farkına varır. Sam'in anıları hala aklındayken Macon Heights'e doğru bir yolculuğa çıkar. Oraya vardığında bir zamanlar mutlu olan ziyaretçilerin yerini mutsuz olanların aldığını fark eder. Değişikliğin nedenini sorduğunda garson kız bunun nedeninin Ed'in kendisi olduğunu açıklar. Kendi gerçekliğini pastoral kasabaya getirerek kasabanın ahengini bozmuştur. Ed, Sam'e duyduğu özlemi dile getirirken garson kız kendi travmatik geçmişini anlatır ve Ed bunu dayanılmaz bulur. Linda'dan tek isteği Sam'i ona geri vermesidir. Ed yeni nişanlı çiftle tekrar karşılaşır. Ancak bu sefer Ed, ilişkilerde sonsuz mutluluk fikrine tanık olarak bundan tiksinir. Sonunda Linda'nın bir su birikintisinin içinde kaybolduğunu görür. Ancak hemen sonra oturduğu bankta yanında biter. Ed, gerçeklerden kaçmanın hayatın sorunlarına bir çözüm olmadığına kanaat getirerek oğlunu geri vermesi için ona yalvarır. Linda'ya Sam'in sevginin bir tezahürü olduğunu söyler. Ancak Linda bu sözlerinin suçluluk duygusundan kaynaklandığına inanır. Ed çaresiz bir hamleyle Macon Heights'in sadece bir fantezi olduğunu, gerçeğin var olmadığı bir hayat olduğunu diğer yolculara ifşa etmekle tehdit eder.
Linda buna üzülür çünkü Macon Heights bazı insanların mutluluğa en yakın olduğu yerdir. Ona kurtuluş diler ve sonra sonsuza dek ortadan kaybolur. Eve dönüş trenini beklerken bir yolcu Ed'e o kadar büyük günahlar işlediğini söyler ki suçluluk duygusu kendine zarar vermek istemesine neden olur. Ed kendi gerçekliğini geri istiyor olabilir ama onun gibi insanların kendi gerçekliklerinden kaçmaktan başka çareleri yoktur. Ed eve dönerken endişelidir. Linda'nın oğlunu ona geri verdiğini ummaktadır. Eve geldiğinde huysuz oğlu Sam'i gördüğünde Ed'in yüzüne ilk kez gerçek bir gülümseme yayılır. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basın ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.